6 yıl önce yaptığı alışveriş sonrası başına gelmeyen kalmadı. Aynı mağazanın internet sitesinden alışveriş yapmak isteyen yüzlerce kişinin bilgisayarında onun bilgileri açıldı. Soluğu mahkemede alan mağdur kadının açtığı dava sonuçlandı ve faizi hariç 80 bin liralık tazminat kararı çıktı.
Benim kendi kişisel bilgilerim başka alışveriş yapan insanların ekranlarına düşüyor.
İnternet üzerinden alışveriş yaptı, bilgilerini girdi, ödemeyi yaptı. Bundan sonrası ise tam bir kabus oldu. Çünkü telefonu durmadan çalmaya başladı.
Da tabii beni arayıp mesaj atıyorlar gece geç saatlerde. Sizin bilgileriniz bizim ekranımızda çıkıyor, biz bunu değiştiremiyoruz. Firmayla iletişime geçin diye. Edirne'den, Tekirdağ'dan, İstanbul'dan, işte farklı şehirlerden bir sürü insan bana ulaştı. Kaç kişiyle paylaşıldığı belli değil verilerimin.
İnternet sitesinden alışveriş yapanlar ödeme sayfasına geldiğinde adres ve telefon bilgisi olarak Tuana Gökçe Karakaş'ın bilgileri çıkınca kimi fark edip telefona sarıldı, kimi anlamadan sipariş verdi.
Fark etmeyenler de tabii siparişini de oluşturmuş bulunuyor.
Yapılan alışverişler size mi geldi hepsi?
Tabii kargolar bana geldi ve tabii ben geri iade ettim firmaya.
Ne kadar bir kargodan bahsediyoruz?
Yani paketlerce kargo geldi diyebilirim. Tek tek götürüp kargoya iade ettim.
Bilinen bir firmanın internet sitesinden sadece alışveriş yaptı ve o alışverişten sonra bitmek bilmeyen telefonlar, kendisine ait olmayan kargolar, hatta rahatsız edenler bile oldu.
Karakaş hemen internet sitesinin sahibi olan firmayla iletişime geçti, durumu anlattı.
Firma ertesi sabah ulaştığımda bilgilerimin silindiğini söylediler ama bana daha sonra da yine ulaşan insanlar oldu ilerleyen günlerde. Tabii ki çözemediler. Yasal haklarımızı kullanmaya karar verdik.
Müvekkiliniz bu sıkıntıyı ne kadar yaşadı?
Yaklaşık olarak 5 aylık bir süreç yaşadı.
Sorun çözülemeyince Karakaş dava açmaya karar verdi.
Bilişim sisteminde yaşanan bir sorunun neticesi olarak esasında tabii ki de davalı firmanın da bu anlamda bir kastı yoktu. Ama ihmali çok ağır olduğu için dava ikame ettik.
Türkiye'de kişisel verilerin ihlali konusunda tek başına manevi tazminat talebiyle açılan ilk dava kazanıldı.
80 bin TL gibi bir rakam. Şimdilik asıl alacak olarak tabii bunun faiz ve ferileri olacak.